Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere birazcık Visual Studio adlı geliştirme ortamından bahsedeceğim. Visual Studio Microsoft firmasının bir geliştirme ortamı. Tabii çok kapsamlı bir yazılım aslında. Hem ticari olarak da satılan bir yazılım ama ücretsiz versiyon da bulunuyor. Özellikle C programlama çalışmaları, C, C++ çalışmaları yapmak için ve hatta aslında gömülü yazılım çalışmaları yaparken de işlerin donanımdan bağımsız kısımlarını, C'de yazacağınız kısımlarını diyelim, yani daha donanıma bağımlı olmayarak C'de veya C++ dillerinde yazacağınız kısımlarını yazabileceğiniz, testlerini yapabileceğiniz bir ortam. Daha önce de C örneklerinde daha çok Dev C++ ortamını kullanıyorduk. Tabii ki eski bir ortamdı o ama sadece denemeler yapmak için onu kullanıyorduk. Hem ona bir alternatif, daha modern bir geliştirme ortamı olması, hem de aslında Visual Studio ile birazcık daha masaüstü yazılım geliştirme veya işte değişik arayüzler yapma gibi çalışmalar da yapmanız mümkün C# diliyle. Onun için bunu size biraz tanıtmak istiyorum. Şimdi Visual Studio diye Google'a yazarsanız Visual Studio'nun aslında iki tane şimdi versiyonu var. Aslında daha doğrusu Visual Studio'nun üç tane versiyonu var ama Visual Studio adıyla geçen bir Visual Studio Code var ve Visual Studio var. Visual Studio Code başka bir ürün. Microsoft'un çıkarttığı ücretsiz bir ürün. Şimdi ona girmeyeceğim. Biz Visual Studio ile ilgileniyoruz şu anda. Bakın en son versiyonu 2019. Girdiğinizde web sitesine Google'dan aratarak girdim. Siz direkt isterseniz visualstudio.microsoft.com adresine girebilirsiniz. Bakın 3 tane versiyonu var bunun. Community, Professional ve Enterprise. Professional ve Enterprise versiyonları adı üzerinde daha profesyonel, daha firmalara yönelik, geliştirme yapan firmalara yönelik ürünler ve ücretle satılıyorlar. Ücretsiz deneme versiyonlarını indirebiliyorsunuz ama Community denilen versiyonu ise açık kaynak, yani öğrenciler, işte açık kaynağa katkıda bulunanlar, bireysel yazılım geliştiren çalışmalarında kullanabileceğiniz bir ortam. Dolayısıyla bunu ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu buradan indirebilirsiniz. Ben indirip kurduğum için bu indirmeyi yapmayacağım ama size göstermek için. Bunun için sanırım Microsoft bir Hotmail veya Microsoft'un online servisleriyle ilgili bir hesabınızın olması gerekiyor. Onu yoksa açmanız gerekiyor ve eskiden beri işte Hotmail kullananların mutlaka vardır. Onu kullanabilirler. Bakın bir setup dosyası iniyor. Bunu çalıştırdığınızda da hangi ürünü kuracağınızı oradan seçebiliyorsunuz. Tabii Visual Studio çok kapsamlı bir yazılım geliştirme ortamı. Yani Microsoft da bir sürü şeyi buna entegre ettiği için yani içerisinde artık Mac ortamı için, Linux ortamı için de yazılım geliştirilebiliyor. Çok değişik dillerde C Sharp'ta yazılım geliştirebiliyorsunuz. Python'da da yazılım geliştirebiliyorsunuz. Hatta Microsoft'un son satın almalarıyla beraber mobil ortamlarda, yani bütün mobil platformlara Android, iOS geliştirme yapabiliyorsunuz. Yani böyle çok kapsamlı bir ortam. Tabii biz şu anda sadece bizim için gerekli C çalışmaları yapabileceğiniz veya C++ diliyle çalışma yapabileceğiniz bir ortam olarak kullanacağız. Diğer ayrıntılarına tabii ki ben girmeyeceğim. Alanımız değil zaten. Ama merak edenler tabii ki onlara da bakabilirler. Hatta birazcık C# gibi bir dili birazcık tanıyıp neler yapabileceğinize bakarsanız çok kolay bir şekilde Windows arayüzleri geliştirebilirsiniz. Ben açıkçası geçmişten beri biraz daha C# diline yatkınım. Yani özellikle yani yüksek seviyeli dillerden. Bununla içim gerektirdiği zaman işte arayüzler geliştirme vesaire gibi çalışmaları hep bununla yaptım. C Sharp'ta işimi görecek kadar da C# biliyorum diyebilirim. Bilmediğimiz kısımları zaten gerekli olduğunu öğreniyoruz açıp. Şimdi arkadaşlar, installer'ı çalıştırdım sadece. Ben dediğim gibi ben de zaten yüklü ama en azından bunu görmeniz için veya sizin de nasıl yapabileceğinizi görmek için. Tabi installer'da size belli seçenekler sunuyor. Yani istediğiniz hangi modülleri kuracağınızı seçebiliyorsunuz. Hepsini kurmak zorunda değilsiniz. Biz şu an dediğim gibi sadece C++ ile ilgili kısmını göreceğiz. Onu kurmanızı tavsiye ediyorum ilk aşamada. Bakın ben de şu anda zaten bir update gelmiş sadece. Ben de kurulu olduğu için ben de update olarak çıkıyor. Siz bunu tabii ki full versiyonunu kuracaksınız. Onu kurduktan sonra bakın ben modify kısmına gireceğim. Size bu ilk kurulurken bunları yapabilirsiniz siz de. Orada size belli paketler soruyor. Yani hangi çalışmaları yapacaksanız hangi paketleri kurmanız gerektiğini size gösteriyor. Şu an biraz sürüyor tabii bunu yapması. Bakın burada girince çok farklı şeyler göreceksiniz. Web Cloud geliştirme için, desktop, mobile, game. Bakın oyun geliştirme için de belli şeyler sunuyor. Unity platformunda geliştirmeler yapabiliyorsunuz. Değişik şeyler veya işte Microsoft'un Azure Cloud servisleriyle ilgili şeyler de yapabiliyorsunuz. Bizi şu anda sadece ilgilendiren şu Desktop Development with C++ kısmını eğer işaretleyip bunu kurarsanız artık bizim C ve C++ dillerinde geliştirme yapabileceğiniz ortamımız olacak. Bunu kurarsınız arkadaşlar. Bakın bende bu tikli zaten çünkü kurduğum için. Ya da merak edenler işte Python geliştirme yapacaksa, bunlara bakmak istiyorsa bunları, işte .NET ile diğer dillerde bir şeyler yapmak isteyen masaüstü C# diliyle onları da yükleyebilirsiniz. Bakın artık Microsoft biliyorsunuz açık kaynaklı Linux dünyasıyla çok barışmış bir hale geldi. Artık Linux için bile desteği var burada. Şimdi bu kurulum işlemini yaptığınızda artık Visual Studio kurulmuş olacak. Ben şunu kapatıp şuradan Visual Studio'yu açmak istiyorum ki ben de açılmış zaten, açmıştım daha önce. <laughs> Açılmışı var. Şimdi bakın burada daha önce açtığınız projeler varsa onlarla ilgili şeyler burada duruyor zaten. Create New Project diyelim. Yeni bir proje oluşturalım. En azından temelde bir C çalışması yapacağınız zaman nasıl yapacağınızı görürsünüz. Bakın buradan değişik seçenekler sunuyor size. Sadece Hello World yazdıran bir konsol uygulamasıyla başlayabilirsiniz. Direkt onu size hazır olarak veriyor. Buradan bakın geliştirme yapabileceğiniz dilleri görüyorsunuz. C Sharp, C++, F Sharp, JavaScript vesaire. Veya hangi platform için geliştirme yapacağınızı seçebiliyorsunuz. Bakın bütün platformların isimleri var burada. Mobil platformlar, hatta oyun konsolu Xbox'ın da burada şeyi var. Biz sadece şu an C++, Windows ve konsol app'i seçiyoruz. Bir isim veriyorsunuz.
CPP Project 1 diyelim. Nerede yapıcı projenizi nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz. Yani yine temp. Evet, C çalışma diyelim. Burada test projelerim var deneme için. C Project 1 dedim. Evet. Şimdi bir solution kavramı var tabii Visual Studio'da. Solution üst seviye diyelim. Projelerin kümesi, yani projeler kümesine solution deniyor. Bir solution'ın altında birden fazla proje olabilir. Hatta birden fazla farklı dildeki proje olabilir. Bu solution adıyla geçiyor Visual Studio'da. İkisini de aynı klasöre koyu seçtiğimizde bize isim sormuyor ama farklı klasöre koyacaksak farklı solution'a başka bir isim verebiliyoruz. Yani solution'ı çatı proje olarak düşünebilirsiniz. Bakın şimdi create dedim. Tabii şu anda şunu unutmayalım. Bir C++ projesi oluşturduk. C projesi değil. Ama derleyici aslında C'de destekliyor. Tabii C++ derleyicisinde de şey yapmanız mümkün. Yani bir C projesi yazmanız mümkün. Ama biz bunu C'ye çevireceğiz. Bakın proje açıldı. Burada direkt bakın bir C++ projesi geldi. Bunu zaten std cout olmasını anlayabilirsiniz belki. İşte zaten yorumlarda da CPP uzan dosyanın uzantısı da CPP olarak geldi. Şimdi burada arkadaşlar en başta yapacağımız şey C projesine çevirmek için rename deyip dosya adını bakın C'ye çevireceğim. Hatta dosyanın ismini de belki main C yapacağım. Fark main yapmanız gerekmiyor illaki. Ama bakın bu uzantısını C'ye çevirdiğimde artık proje C dosyası haline gelince C kodu olarak tanımaya başlıyor ve bakın kodlarda bazı hatalar vermeye başladı. Çünkü artık C'de tanımadığı bazı karakterler ortaya çıktı. Bakın biz bunu neye çevirelim? Bildiğimiz C'deki printf'e dönelim. Biz tekrar. Tabii printf'i kullanmak için de stdio evet. Şimdi deneyelim bakalım derleyebilecek miyiz bunu? Burada build project diyebilirsiniz. Burada solution'ımızın altında bir proje olduğu için build solution demeniz de aynı şeyi yapacak. Bakın şu an derlendi ve hiçbir sıkıntı yok. Start with debugging F5 ile başlatıyorum. F5'e basarak başlayabilirsiniz veya buradaki seçeneğe basarak başlattım. Ve Hello World'ümüzü yazdırdık her zaman olduğu gibi. Yani şu anda C'de geliştirme yapabileceğimiz bir ortamımız var. Bakın tek bir dosyamız var burada. Şimdi burada projeye sağ tıklayıp Properties, özellikler kısmına gittiğimde, bu arada arkadaşlar ben İngilizcesi var şu anda ama Türkçesi var mı onu da bilmiyorum. Türkçe desteği var mı? Denemedim. Siz onu da bir kontrol edebilirsiniz Türkçe desteği olup olmadığını. Bakın burada Görüyorsunuz C++ Language Standard and C Language Standard diye iki tane seçenek var. Biz burada tabii C'yi kullandığımız için C11'i, yani C'nin standartlarında C11 veya C 2017'yi seçebiliyoruz. C11'de kalsın bizimki. Sorun yok şu an bizim için. Zaten gömülü yazılımlarda genelde kullandığımız sistemlerin derleyicileri en fazla C 2001, yanlış hatırlamıyorsam, şimdi yanlış olmasın. Yani 99 pardon, genelde standart oluyor. Ama 2011'de yeni bir standart olarak gördüğünüz gibi burada destekleniyor. Şu an bizim için çok bir farkı yok. Tabii ki standartlar arasında belli farklar var. Getirdiği yeni özellikler var ama şu an %80'inde kullanacağız özellikle %90'ında C'nin standart C dediğimiz, yani bu işte ISO C işinizi görecektir burada 2011'i seçmeniz. Evet. Bakın temelde burada bir geliştirme ortamımız var. Tabii çok özelliği olan bir geliştirme ortamı. Biraz da bunu tanıtma sebebim bundan sonra C'de göstereceğim örnekleri Visual Studio üzerinden gideceğim. Dev C++ kullanmayacağım. Hem sizler de daha modern bir geliştirme ortamını kullanma şansınız olur. Hem dediğim gibi Visual Studio'yu çok farklı işler için de kullanma şansınız var. Çok kapsamlı, çok özelliği olan bir geliştirme ortamı. Ücretsiz versiyonda mevcut kişisel projeler için, ticari olmayan projeler için. Burada birazcık size bunu tanıtmak istedim. Şurada isterseniz bir de basit olarak debug nasıl çalışıyor onu görebiliriz ki Visual Studio daha önce Eclipse tabanlı STM32CubeIDE'de de yaptığımız gibi aslında benzer çalışma yapısı var. Çok farklı değil. Mesela işte bir şurada çok temel basit işlemler yapıp debugger'ın nasıl çalıştığını en azından görelim. Bakın burada yine bir breakpoint ekliyorum tıklayarak buraya. Evet, debugging'i başlat dediğimde bakın bir hata aldık. Hatanın ne olduğuna bakalım. Şu an debugger'dan çıktım tekrar. Bakın C'yi büyük harfle yazmışım yukarıda. Ama altta küçük harf kullanınca sıkıntı oldu. Bakın hataları da burada görüyoruz. Sıralıyor bize zaten. Genelde bütün geliştirme ortamlarının çalışma yapısı benzer. O yüzden bu da size çok tuhaf gelmeyecektir, başka bir geliştirme ortamı kullandıysanız. Evet. Evet. Breakpoint'e geldi, durdu. Bakın burada watch penceresi, izleme penceresine burada bakın değişkenlere sağ tıklayıp Add Watch deyip değerlerini burada görebiliyorum. Yani standart bir debugger'da ne özellikler varsa burada da var. Tabii çok daha gelişmiş özellikleri de var. Yani burada bir sürü mesela Visual Studio'da şunlar da mevcut. İşte bu kod satırı ne kadar süre çalıştı, süre aldı çalışması vesaire gibi şeyler de mevcut. Yani birçok özelliğini ben de bilmiyorum. Çok kapsamlı bütün özelliklerini bilmiyorum. Ama temel olarak geliştirme çalışmalarınızda C kodlarınızı denemek için bunu kullanabilirsiniz. Ayrıca aslında gömülü yazılım geliştirirken de ben bu geliştirme ortamlarını şöyle kullanıyordum geçmişte.
İşin donanıma bağımlı olmayan kısımlarının algoritmalarını geliştirmek için burada yazıp daha sonra gömülü yazılım geliştirdiğiniz platforma bu kodu aktarıp tekrar çalışmaya devam edebilirsiniz. Yani C algoritması dediğimiz kısımlar, yani daha çok algoritmaya bağımlı ama donanımdan bağımsız kısımları bunun üzerine geliştirip debug'ını yapmak da daha rahat olacaktır. Bir kartın üzerine debug yapmaktansa bu ortamda debug yapmak da çok kolay olacaktır. O yüzden pratik olarak bir kısmını burada yapıp işin sonra çalıştırdıktan sonra, her şeyin düzgün çalıştığına emin olduktan sonra da gömülü yazılım geliştirdiğim platforma taşırdım. Böyle çalışmalar yapardım. Hani bu amaçla da kullanabilirsiniz. Çünkü her yazdığımız kod illa donanımla bağımlılığı olmuyor. Örneğin seri haberleşme üzerine bir şey yapıyorsunuz ama seri haberleşmeden gelen verilerin üzerinde belli işte ayıklama çalışmaları yapıyorsunuz. Bir şeyler bulmaya çalışıyorsunuz gelen byte'lardan gibi şeyleri. Seri porttan bağımsız olarak bir dizideymiş gibi düşünüp burada geliştirip sonrasında standart C fonksiyonlarıyla yazacağınız zaman kodları da diğer tarafa tekrar aktarmak kolay olacaktır. Böyle çalışmalarda da kullanmanız mümkün bu ortamları. O yüzden benim tavsiyem bu tür bir geliştirme platformuna aşinalık kazanmanız iyi olacaktır. Zaten dediğim gibi bundan sonraki örnekleri de Visual Studio üzerinden gitmeyi düşünüyorum. C konusunda bazı anlatacağım şeyleri o videolarda inşallah değişik konular göreceğiz yine C üzerine. Evet, bu Visual Studio dair anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.